Birleşmiş Milletler'de yaşanan o tatsız olayı hatırlayacaksınız. Güvenlik görevlileri Başbakan Erdoğan'ın korumalarıyla kavga etmişti. O kavganın görüntüleri ortaya çıktı. İşte o görüntüler ve sonrasında o güvenlik görevlilerinin başına gelenler.
Görüntüler yeni çıktı ortaya. Kayıt New York'ta Birleşmiş Milletler binasında yapıldı. Başbakan Erdoğan'ın korumalarıyla Birleşmiş Milletler güvenlik görevlileri karşı karşıya.
Orada bir e, maalesef bir sıkıntı yaşandı. Bizim koruma arkadaşlar da tabii bu konuyla ilgili olarak içeri girmemizin gereği noktasında orada bir müdahale ettiler. Orada bir anlık o tür bir karşılıklı e, sıkıntı yaşandı. On...
Aynen öyle oldu. Erdoğan, Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani ile görüşürken Genel Kurul Salonu'nda Filistin lideri Mahmut Abbas'ın konuşması başladı. Tarihi bir konuşmaydı. Erdoğan, koşulsuz destek verdiği Filistin liderini yalnız bırakmak istemiyordu. Talabani ile görüşmesi biter bitmez Genel Kurul Salonu'na yöneldi. Acelesi olduğu için protokol yerine misafirlerin kullandığı kapıdan girmek istedi salona. Erdoğan ve korumaları Birleşmiş Milletler'in güvenlik görevlileriyle karşı karşıya geldi. Korumalar arasında kavga çıktı. Neyse ki kavga büyümeden yatıştırıldı. Peki başbakan arada kaldı mı? Gazeteciler Amerika dönüşü işte bu soruyu sordu Erdoğan'a.
Öyle bir şey düşünüyor musunuz?
Birleşmiş Milletler soruşturma başlattı. Genel Sekreter Ban Ki-moon kaldığı otele giderek Başbakan Erdoğan'dan özür diledi. Arbedeye karışan dokuz güvenlik görevlisi önce açığa alındı. Korumalar daha sonra idari görevlere kaydırıldı.